Selam arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimi hani bir videoyla söylemek yerine tam böyle öğle arasında dinlenme saatinize denk gelecek şekilde hani bir canlı yayında söyleyeyim istedim. Şimdi hepiniz Eylül programınızı elinizden geldiğince dört elle sarılmış çalışıyorsunuz. Ama kafanıza takılan şeyler var. Kafanıza takılan birinci şey şu: yoruluyorsunuz. Şimdi mezunluk tamam, hani işte bir ay dinlendik, 1,5 ay dinlendik falan ama arkadaşlar o yetmiyor. Mental olarak evet yorgunuz. Bu yorgunluk siz çalıştıkça, çalışmalar biriktikçe daha da artıyor. Ama dayanmak zorundayız. Yani kendimizi mental olarak çok yıpratmadan ilerlemek zorundayız. Mesela ben biliyorum akşamları çözdüğünüz tyt matematik alan denemelerinde özellikle matematiği iyi olmayan arkadaşlar ruhunu teslim ediyor. 2,5-3 saat sürüyor o deneme, biliyorum. Matematiği iyi olanlar da hani ya artık tamam yeter işte bugün çalıştım falan ama hani onu çözmek bazen zul geliyor biliyorum ama bu iş böyle arkadaşlar. Kolay değil. İşte orada onu yapabilenler olacak. Bir de onu orada yapamayanlar olacak. Yani sınavın sonucu da yapanların kazandığı, yapamayanların kazanmadığı bir sonuç olarak karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Büyük harf kullanmayın arkadaşlar. Engellerim. Tamam mı? Tyt matematik bitmiştir kardeşim. En geç ne zaman bitmelisi ne yani? Bitti. Tyt matematik mi kaldı? Evet, bu mezunlara önerilerin birinci gündemi bu. Tamam mı? Bak çok zorlandığınızı biliyorum. Akşam tyt matematik alan denemesi çözerken çok zorlandığınızı biliyorum. Ama lütfen ne kadar zor olursa olsun, ne kadar hani hocam artık ders çalışıyorduk Siyer, bu saatte ders çalışılmıyor. 14'e kadar mola var. Ders çalışıyorlarmış. Bu bir şey gibi. Ya tam ders çalışıyordum. Hoca canlı yayın açtı, çalışamıyorum şimdi ya. Hoca da hem çalışın diyor hem canlı yayına. Yok öyle bir şey. Ben biliyorum, programı ben yaptım ya. Yiğit Yaşar, var ol kardeşim. Var ol Peter Bishop'ım. Yalnız Bradley Barcola da fena değil yani, o da güzel olmuş. O denemeler çözülecek arkadaşlar. Kasım 15'e kadar istiyorum 60 deneme.
Tamam mı? Herkesten. Ben iyi yapıyorum, ben kötü yapıyorum, ben yapamıyorum falan ben anlamam. Bunu yapacaksınız. Bunu yaptığınız zaman, tamam mı? Ha, tamam zor biliyorum, farkındayım. Çok zorlanıyorsunuz biliyorum. Ama bakın söylediğimiz şekilde çözemediğiniz sorulara nasıl reaksiyon göstereceğinizi, ne yapacağınızı, çözümünü nasıl öğreneceğinizi, her şeyini konuştuk. Hani bu canlı yayının açılmasının temel sebebi budur. Tamam mı? Bugün bir arkadaşınızla konuştum, sevgili Muhammed Ali ile. Yani adam diyor ki ya hocam ben diyor hani size üye de oldum diyor. Ama diyor bir şeyleri halledebileceğimi düşünüyordum diyor. Hocam olmuyor diyor ya. Harbiden diyor. Yani bu işin kolay bir yolunu bulmak için uğraştım hep diyor. Kendimi kurnaz gibi düşündüm diyor. Ama olmadı diyor. Olmadı şimdi zorlanıyoruz. Zorlanacağız arkadaşlar. Başarmanın kısa bir yolu yok. Zor. Bunu herkes kabul etsin. Tamam mı? Sizden bunu yapmanızı net olarak istiyorum. Süheyla Bilman Yılmaz o 2007 değil. <laughs> 2027 olacak herhalde. Yakında bir video çekeceğim size. Aferin. Kızıl Kırlangıç. Aferin. Çöz kardeşim. Sayın Kargı size de teşekkür ederim. İyi dersler diliyorum. İnşallah Ceyda'cığım. Hadi bakalım hayırlı. Yani 40.000 yapmışsın. Artık yani bu sene bilmiyorum. 5.000 mi yapsak, 10.000 mi yapsak? İlk 5.000 mi, ilk 10.000 mi? İlk 20.000 yeter mi? Ama Ceyda hedefi ilk 5.000'e koyacaksın, onu söyleyeyim sana. Yani öyle ilk 20.000 yeter diye çalışırsan yetmez. Hani hep anlatılan bir hikaye vardır ya, ağaçta kuşlar vardır. En güzel kuş ağacın en tepesindeki kuştur. Sen oraya nişan alacaksın. Yani onu vuramasan da ağacın güzel bir yerinden bir şey vururuz. Tamam mı? Denemelerin linki yok kardeşim ya. Ya bu da var ya. Bilen bilmeyen gelip yorum yapıyor. Denemelerin linkini nereden buluruz? AYT kaynak önerisi diye bir şey yok kardeşim. Elinizde ne varsa onu çözün yazdım ya. Bir de öyle sanki gizli saklı bir şey yapıyormuşuz gibi yani oraya yorum yapıp üyelere önerdiği kaynakları yazabilir misiniz falan. Lan bir şey önermedim. Elinizde ne varsa onu çözün diyorum ya. Arkadaşlar keramet kaynakta değil. Sizin çözdüğünüz böyle çok kaliteli kaynaklar size üniversite sınavı kazandırmayacak ya. Hepsi güzel kaynakların. Kötü bir kitap var mı? La ilahe illallah.
SK öyle bir şey yok abi. Ben ne bileyim yani. Şöyle şöyle yapıyorum, şöyle şöyle yapıyorum. Doğru mu yapıyorum? Ben ne bileyim nasıl yaptığını. Eksik bir şey var mı? Bilmiyorum. Mustafa sen heyecanlanmaya devam et kardeşim. Ama bu arada elindeki işleri düzgün yap, tamam mı? <laughs> Soruların çözümünü izle geç Ahmetoviç. Anlamaya çalış. Ve o çözemediğin sorulara nasıl reaksiyon göstereceğini konuştuk videolarda. Lütfen o şekilde davran. Çözemediğin soruyu nasıl çözeceğini anlattık değil mi? Daha doğrusu çözümünü dinledikten sonra ne yapacağını. O şekilde ilerle. Video izlemene gerek yok. Sorunun çözümünü izle, anla. Ondan sonra söylediğimiz şekilde onu bir çöz. Envanterini al. Ondan sonra geç. Öyle şimdi bu kitap böyle geçsin. Çözemediğin. Ama çözemiyorsun. Doğru, güzel. Çözeceğiz ama yani. Siyar, senin ismini hatırlıyorum ama bak Siyar sana şunu söyleyeyim. Ağustos programını, mezunların Ağustos programını uygula. Öyle kafana göre ben Eylül'ü yapıyorum. Akşam Ağustos'u yapma abi ya. Yapma yani. Böyle var ya çok şey yapmaya çalışırken yani kendine ayırdığın süre bittiğinde hiçbir şey yapamamış gibi oluyorsun o zaman. Ya siz ne Süpermen mi zannediyorsunuz kendinizi? Şiar niye böyle yapıyorsun ya? Aç abi mezunların Ağustos programını. Yaz oradan. Onları yap. Acele etme ya. Arkadaşlar bunu yapmayın lütfen ya. Bilkent'te ortalama kasılır da <laughs> ortalamayı tutturabilir misin bilmiyorum Kızıl Kırlangıç. Ya bu şunun için. Bilkent'e giriyorsan ortalamada kasarsın. Ben Bilkent'e giremeyenler için söyledim onu. Bilkent'e giren adamın onunla ne işi olur ya? Bilkent'e giren adam zaten 4 üzerinden 3 ortalama yapar ya. O da fena değildir. Ha Bilkent'e giremiyorsan ortalama kasacak yerlere git diyorum ben. Bilkent'e giriyorsan gir. Yani sorun değil. Hasan Ali konuşuruz onu paşam. Tamam mı? Sen bitir. O zaman konuşuruz. Aragorn daha neler var dur. Daha bekle bekle daha neler göreceğim. Paris Politeknik'ten daha böyle wow yerler göstereceğim sana.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi canlı yayının adı mezunlarla çay saati koyacaktım da bu saatte ne çay saati, öğle yemeği saati değil mi? Arkadaşlar programınızda ne var? 12.30-14 arası ara değil mi? Ya tam da ders çalışıyorduk falan Siyar. Uçururum uçururum. Al. Siyar geçmiş olsun da hala akıllanmamışsın. Hala yükleniyorsun kendine ya. Yüklenme oğlum kendine. Sakin sakin. Tamam. Yemek yerken iyi gidiyor. Dardayım tıkınıyor. Dardayım. <laughs> Ya Mustafa sen de. Ya bana bunu bak hocam ders çalıştığım için şey yapamadım falan. Şimdi canlı yayınları kaydetmeyeceğim dedim değil mi? Pazar günleri yaptığım canlı yayınları. Arkadaşınızın biri demiş ya söyleseydi o zaman ben ders çalışıyordum. Pazar akşamı neyin dersini çalışıyordun? Programda pazar akşamı ders mi var? He? Gençler. Bak söylüyorum. Yani. Gerçekten çok zeki çocuklarsınız. Ama beni de çok hafife almayın ya. Ben de fena değilim yani. Olur mu? Heh. Ya Aragorn ya. Bunları burada konuşamam kardeşim. Tamam mı? Sana anlatacağım ben söz. Rahat ol. Skywalker bugünkü videodan sonra Almanya'ya uçmak isteyebilirsin bence. <laughs> Zeliş'e bak biz de deriniz. <laughs> Vay Mert Slayer da geziyor. Pazar akşamı Bostanlı'daydım. İyi tamam. Sen bu sene Bostanlı'yı gez kardeşim. Seneye canlı yayınları izlersin o zaman. Mert Slayer oldu mu? <laughs> Mezun programı pazartesi, pazar günleri tatil Mustafa ama ben dedim hani siz hangi gün istiyorsanız haftada bir gün tatil. Bak mezunlara bir gün tatil var. 12'lere yok ona göre. Muhammed Messi girersin kardeşim. Bak net girersin. Yemin ediyorum girersin. Vallahi girersin, billahi girersin. Daha ne diyeyim sana? Yani bunu benden duymaya ihtiyacın varsa bak bunu yürekten söylüyorum. Yemin olsun girersin. Giremezsen de Muhammed açık söyleyeyim mi? Ha, şimdi sen öğrencisin ben öğretmenim. Bu kelimeleri burada kullanamıyorum. Ama çok büyük bir şey yapman lazım. Tamam mı?
Cumartesi pazar günleri bir yerde çalışıyorum. Çalışıyorsun. Kaça kadar çalışıyorsun? Akşam 9-10'a kadar mı çalışıyorsun? Yarın. Ha? Bakacağız. Ben yok. Onu yarın bu konuda söz veremem. Açık söylüyorum yani. Faruk Şahinoğlu, sıkıntı yapma kardeşim. Yani izleyemiyorsan da ne yapayım? Yani hani bak bir iki kişi, üç kişi böyle bir sorun yaşıyor diye ya bu canlı yayınları siz anlamıyorsunuz. Yani bunu kuru kuru ben konuştuktan sonra izlemenizin bence bir yararı yok. O an orada olacaksınız arkadaşlar. Bu hikaye bu. Tamam, bu biliyorum size saçma geliyor. Hiçbir şey, hiçbir yerde böyle bir şey duymadınız. Ama oturup bunu anlatmayayım size. Ben öyle düşünmüyorum. O gün orada olacaksınız. Olamıyorsanız da yapacak bir şey yok. Bir dahaki hafta olursunuz. Skywalker, bence sen de tatil yap. Pazar günleri. Siyar olur değişiklik. Mesela Ekim'de Türkçe ile ilgili bir şeyler yapacağız. Yani Kasım'ın 15'inde matematik alan denemeleri ile ilgili farklı şeyler yapacağız. ALES'leri çözeceğiz. Ama blok çalışmalarımız böyle gidiyor genelde. Çözme Samet Atlı. Alan denemesini bırak. Karekök tyt matı bitirsen. Önce onu bitir paşam. Önce onu bitir. Ondan sonra alan denemesi koyarsın. Karekök TYT'nin yerine de ayt karekök koyarsın. Tamam mı? İkisini beraber yapma. Yani tyt karekök çözen insanlar akşam alan denemesi çözmesin arkadaşlar. Gerek yok. Senin İlayda Karaçimen, sana da çok güveniyorum ama senin takıntıların var. O yüzden çok şey yapamıyorum yani. Hava Harp Okulu takıntın yüzünden bir şeyler elimizden uçup gidecekmiş gibi korkuyorum yani. <laughs> Ado 1907. 1907'den belli ders çalıştığın zaten. Ben anladım 1907'den ders çalıştığını. Tosba. <laughs> Ben niye ders çalışıyorum? Fener maçı izliyordum. Niye beni yiyorsun? Allah Allah.
Evet arkadaşlar. İyi gördüm sizi. Maşallahınız var. Çalışmaya devam. Sıkıntı yok. Moral bozukluğu istemiyorum. Mental çöküş istemiyorum. Bak ben size söyledim sene başında. Kendinizi kötü hissettiğinizde birkaç cümle yorum yazın. Ya hocam ama bak yorum şöyle olacak. Bu haftayı çok kötü geçirdim, istemiyorum. Geçmiş zaten. Ne yapabilirim ben geçmişe? Ya hocam bugün gerçekten bir sıkıntı var. Hani bugün iyi hissetmiyorum. Bak bunu istiyorum. Bunu yazın. Tamam. Bunu ya. Çünkü bakın arkadaşlar, siz canlı yayınlara falan beraber katılmamızın istememin sebebi biraz da bu yani. Biz senkronize oluyoruz. Aynı programı uyguluyoruz. Aynı saatlerde masanın başındayız. Aynı gün aynı saatte canlı yayındayız. Birimizin eğer bir eşek saati varsa, hani insanların bir eşref saati bir de eşek saati oluyormuş ya. Birimizin eşek saati oluyorsa o birimizin değildir. Beni anlıyor musunuz? Ha, o zaman konuşalım arkadaşlar. Al bugün saat 13.30'da canlı yayın atan Bekir Hoca. O gün senin için niye açmasın? Onu yapmayın. Tamam mı? Kötü olduğunuz zaman haberimiz olsun. Ya tabii şimdi yani bunun altının dolu olması lazım. Yani düzgün ders çalışan, sorumluluklarını yerine getiren mezunlarız hepimiz, öyle değil mi? Heh. Yani böyle bir mezunun durduğu yerde biz onu yürümeye davet ederiz. Yoksa hani benim söylediklerimi yapmıyorsun, kafana göre takılıyorsun. Bugün de canın çok sıkkın. <laughs> Yani o olmaz. Al işte Selin İlayda Karaçimen. Bak ben bunu diyorum işte. Bana bunlarla gelme Selin. Bana bunlarla gelme. 13 gün yurt dışına gezmeye gidiyorsan Berül Ark, sadece yanına tyt ve ayt matematik alan denemesi al. Başka hiçbir şey alma kardeşim. Birer takım al onları da, onları bitir gel. Çözebiliyorsan. Çözemiyorsan onu da bırak ya. Yurt dışına gidiyorsan git gez ya. Ne işin var ya? Hiçbir şey olmaz, korkma. Skywalker dayak istiyor arkadaşlar. Hep birlikte şu arkadaşı bir ağız burun dalalım. Böyle olmayacak. Emircan Gezgin geçmiş olsun kardeşim. Emircan yavaş yavaş başla abi ya. Yani önce bir TYT'yi elden geçir. Ondan sonra ayt çalış.
Çok mutlu görünüyorsunuz. Biraz sinirlendireyim dedim. Mutluluk benim hakkım değil, değil mi? Ben mutlu olamam yani. Kınıyorum sizi. Bak senin İlayda Karaçimen, biz hiç yüz yüze gelmedik. Tamam, sen beni görsen tanırsın sokakta, ben seni tanıyamam belki. Ama bak yıllardır seni tanıyan öğretmeninle aynı teşhisi koyabiliyorum sana, değil mi? Sen beni dinle kardeşim. Bak ben sana yalan söylemiyorum. Tamam. Bekir Hoca size asla yalan söylemez. Bunu bilin yani. Skywalker, bu konuda şöyle bir vecize var. Acemiler derse ustalar ense derler. Tamam mı? Biz çay içeriz. Siz karekök çözersiniz kardeşim. Gariban eşit ağırlıkçı. Bilal Furkan hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Önce elinde varsa karekök sıfırı çöz. Yoksa ne varsa karekök, geometri varsa onu çöz. Ha ikisi de varsa önce karekök sıfır. Geometrin biraz böyle idare ederse karekökü çöz. Sıfırı çözmene gerek yok. Ama gönlüm geometri çok kötü diyorsan önce karekök sıfırı, ondan sonra karekök geometriyi. Olur olur Zeliş'im, çok iyi olur. Ders çalışırken olur. Evet. Ankara'dakilerden iyidir. Frek'in tişörtleri güzeldir. Ya hatta ben Özgün şefinize bir tane Pink Floyd tişörtü almışım. O kadar beğendi ki. Bak bir senedir <laughs> üstünden çıkarmıyor neredeyse. Gittim bir tane, aynısından bir tane kalmış, onu da aldım. Olmaz. Sefa Adar. TYT karekökü bitir paşam. Hiç korkma. Önce onu bitir, ondan sonra AYT'ye başla. Tamam. Ya bir de bak geçen gün bir arkadaşın soru yazdı. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. <laughs> Cevap yazdım, sildim çocuğu dedim. Hani kırmayayım, üzmeyeyim. Tamam mı? Mesajını sildim sonra. Bak demiş ki ben karekök çözüyorum TYT karekök. Soruların benzerlerinden çok var. Hepsini çözeyim mi? Ben ne dedim size? Ben ne dedim size? Bir soru fazla çözmekten imtina eden adam derece yapamaz demedim mi?
Hesap yapmayın demedim mi? Hesapçı olmayın demedim mi? He? Ya işlem yeteneğin gelişecek. Sen işlem yapamıyorsun ya. Ondan sonra diyor ki bana ben dikkatsizlikten çok soru kaçırıyorum. Ne dikkatsizliği? Yetmiyor senin matematiğin. İşlem yeteneğin yetmiyor senin. Niye yetmiyor? İşte o soruları çözmediğin için. Ondan sonra bende dikkat eksikliği var. Yok ya. Sende matematik eksikliği var. Ne dikkat eksikliği? Allah Allah. Sıkıntı yok, ben değilim. Ado'da var ya. <laughs> Sıkıntı yok, ben değilim. Hoca sallıyor, sallasın. O ben değilim. La ilahe illallah. Evet, siz derse kaçın. Hadi saat 52. 8 dakikanız var. Hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum sevgili mezunlar. Kolay gelsin kardeşlerim. Görüşmek üzere.